Bu ne ya? Her gün ayrı bir olay.
Nereden geliyor ya bu?
Ünallas diyarına hoş geldin kızım.
Ünallas ne abi?
Ünal ve Dallas'ın bileşimi işte ya. Ünallas. Muhafazakar bölgesindeki ilk Dallas deneyimi.
Tövbe estağfurullah.
Hadi herkes odasına.
Allah Allah. Ya Kıvılcım burası senin ne okulun ne de biz senin öğrencileriniz ya.
Odana Kayhan.
Ya Allah.
Nursema, ben odama geçiyorum. İstersen sana bir kahve ısmarlayabilirim. Makinem geldiğinden beri sürekli kahve yapasım var.
Tamam olur. <laughs>
Gel. Gel Nursemacığım. Geç oturun. Bu arada işte o makina, bu makina. Yani şunun için ne mücadele verdim burada bir bilsen.
Hmm. Haluk amca değil mi?
İğrenç bir insan. Ya tamam ben de çok hümanist biri değilim ama yani onun da hiç sevilesi bir tarafı yok.
Yani evet. Haluk amca biraz köşeleri olan bir adamdır.
Ben törpüleyeceğim onun köşelerine.
<laughs> Ya Kıvılcım Hanım.
Sen nasılsın? Evde durumlar biraz karışmış.
Hmm, bayağı.
Senin keyfin ondan mı kaçık görünüyor?
Keyfim kaçık. Çünkü eski iş yerimi özlüyorum. Yani orada çok mutluydum. Özgürdüm.
Ortalıkta biraz karıştı tabii.
Yani bu olanlar bizim pek kabul edemeyeceğimiz şeyler.
Kimsenin değil, senin kabul edip edemeyeceğin önemli Nursema. Biliyorum haklısın tedirgin olmakta, korkmakta. Sana hak veriyorum. Ama ancak kalbinin sesini dinlersen mutlu olursun.
Öyle tabii.
Yine de evde oturmadığın için şanslısın.
Ay evet. Gerçi anneme kalsa kesin otururdum evde de. Babam sağ olsun destek oluyor.
Sen artık zaten bu saatten sonra çalışmadan hayatta yapamazsın.
Kesinlikle yapamam.
Dur sana bir kahve yapayım ben.
Tamam.
<laughs> Meşhur makinemle.
<laughs>